Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün aynı olayı Jinx'te de tekrar yapacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Aha, tapta Swain varmış. Biz yine tapa gidelim. Doğru oğlum, Urf'un yazılı olmayan kuralıdır bu. İlk tapa gidilir. Bir tane daha. Za. <laughs> Jinx yapacağız bugün arkadaşlar. Jinx'te tabii onu geçiyoruz artık. Siz de biliyorsunuz. Daha önce de yapmıştık zaten. Onu geçeceğiz. Yani bu sefer Lulu'muz, Yuumi'miz var. Önceden tek Lulu'muz vardı. Eray oynamıştı. Şimdi Yuumi'miz de var. Yani bayağı geçecek şu anda tahminimce. Şöyle bir tempoyu çalışmaya. Hep roketliyiz bu arada. Hiç minigun'a geçmeyi düşünmüyorum. Anca tempo çalıştığında geçeceğim minigun'a. Böyle çok ilerleyen dakikalarda geçeceğim. Şu anda full roket gaming. Yine Leona'nın zor bir görevi var. Tahmin edeceğiniz üzere tapta tek başına oynuyor. Ona da yardıma gideceğiz. Mesela şu an Leona'ya gitmek için base attık. Hızlıca Leona'ya bakalım. Selamünaleyküm. Flash fail oldu abi. Flash fail oldu abi. Bada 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 bada. <laughs> İki kill. Tertemiz. Tekrar bota gidiyoruz. Bu senaryo hep yaşanıyor arkadaşlar. Ne zaman tapa çıksak double atıyoruz. Yine attık. Koşalım hızlıca, şimdi bota gidiyoruz. Bu arkaya gelme işini güzel yapıyoruz bu arada. Rakipler çok beklemiyor açıkçası bunu. Arkadaşlar olan olsa artık Q'yu yedim, flash atamadım. Siz onu kestiniz, o ölsün. Onu kestiniz siz.
Ben gidiyorum ya.
Onu kestiniz Arda, bitir onu Taliyah adam. Arda duvar koyacak. Bu sayede rakipler oyunu bitiremeyecek. Bu sefer <laughs> Teemo yerine şişko parmakları Taliyah aldı Arda'nın. Aa, atak çıktı lan elimden. Tapa da bakacağım. Tapı tabii ki de ihmal etmiyoruz. En zor lane top lane bu arada. Gerçekten tek başına oynamak. bir ve iki bir de Urf'ta yani hani aşırı zor. Bu arada W fulllemeli Deli Jinx build'imiz de burada aklımıza geliyor aslında. Çünkü sürekli W atıyoruz. Onu da çekebiliriz. İsteyenler varsa yorumlara yazsınlar. Bada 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 bada. Bada bada. Çok güzel. Daha atak speedimiz hiçbir şey olmamasına rağmen iki buçuğa geldi bile. Artık alıştık zaten bu senaryoya. Kule konusunda da arkadaşlar korkak davranmıyoruz. Kuleleri açıyoruz. Bildiğiniz zaman hoş geldin. Tak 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 tak.
Gayet güzel. Kimse ölmedi. iki elli dokuz şu anda karakterin kendi pasifi de arkadaşlar. Haliyle şey gibi düşünün. Ölümcül tempo gibi düşün. Aşabiliyorsunuz. iki elliyi aşabiliyorsunuz. Karakterin sadece pasifi sayesinde. Flash'ını aldık bu arada Lux'ın. Arkaya geliyor birisi. Yani vuralım madem. Oğlum bu neymiş böyle he? Bizi de kesti. Şimdi Durnan'ımı aldım. Daha güçlendim. Artık canavar oldum ya. Maç bile bitti şu an. O kadar güçlüyüm. Flash'ı koydum. Cleanse'i de koydum. Yani roketle bile bu hale geldiyse bu karakter, dörtlere çıktım demin. Elimde roket vardı arkadaşlar. Yani minigun olsa kim bilir kaça çıkacaktık demin. Şu anda roketle kasıyoruz. Güçleniyoruz. İlerleyen aşamaları hem minigun hem roket karışık oynayacağım. Aa, hayır. Kaçıyoruz. Kite. Kite.
Çok iyi be.
Kite. Ha!
Oy.
Ölmedim.
Helal.
Çok güzeldi.
Helal abi.
Vallahi çok. Kuleye bak, kuleye bak.
Eline sağlık.
Tamam, kuleyi aldık.
Bir kill daha geldi.
O flash'ı da bilerek attık bu arada. Değilsin kardeş. Öldün ama sen. Ya bu nasıl bir karakter ya? Aha, buraya biri geliyor. Tak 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 tak. Tak tak. Attack speed beş doksan üç şu an. Kuleyi aldım, çıkmıyorum buradan ben. beş elli sekiz. Buradan mid ikiyi de açacağım. Kuleleri açıp geleceğim arkadaşlar. O olay daha zevkli oluyor. Eş videosunda yapmıştık hatırlarsanız. Oyunu bitirmeyeceğiz tabii. Kuleleri açıyoruz sadece şu an. Rokete geçtik. Roket çok önemli. Şöyle ilk kili. Şöyle de ikinci kili aldım. Yani roket altı otuz üç gördüm roketle yani. Bu nedir ya?
Geliyorum. Çok iyi.
Of of.
Çok iyi.
Eğlencemizin göstergeleri galiba bunlar. Daha yeni başladığımızın ufak ufak göstergeleri bunlar.
Var mı bir şey?
Var bir şey.
Ah be.
Cleanse'e bastık. Tık. Tak. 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 Tak.
O da öldü.
Tak. Dodge.
Penta.
Abi kovalayın bence.
Nerede pentamız?
Geldi Penta geldi.
Of.
Nice.
Helal.
Lan vurulacak bir şey yok mu? Ölüyor.
Ölmezsin ya.
Ölmedim. Buradan çıkalım.
G G.
F F geldi.
G G web.
Hayda. Hadi başlıyoruz ki. Tak. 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 Benim can azaldı, ben geliyorum. Biz sizi arayacağız. Geliyorum ben hemen.
Fullledik lan, fullledik değil mi?
Kanka fulllediniz, döndüm. Geri. Kanka. Bam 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 bam. Bam bam bam. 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 Oha. Bam. Kanka girdik buna da. Kanka girmemişiz. Süper başladık. Ellerinize sağlık agalar. Hemen base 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 base. Bu arada arkadaşlar Urf videonda like istemeyi unutuyorum. Tak beğenip tak abone tak bir yorum yapsanız süper olur. Şunu da demeyi unuttum. Bunu hemen diyeceğim. Vayne bekleyenler. Gelecek yakında. Yakında zırt deşme Vayne'imiz Urf'ta gelecek. Beklemede kalın. Onları bir rahatlatalım. O Vayne isteyenleri ben görüyorum. Yorumların zaten hepsini okuyorum arkadaşlar. Vayne istediğinizde görüyorum. Yakında gelecek inşallah.
Lan Lulu topa git Lulu. Lulu kim?
Aha W açtık arkadaşlar. Artık daha agresif oynayabiliriz. Ne öldü de W açtık unuttum ama birden W açtık yani. Orta demek ki tecrübe puanı veriyor.
Tutturduklarıma skill tutturursan ya da vurursan işte daha çok vuruyorsun.
O imparator alınca değil mi oğlum? Normal çarın pasifi mi o?
Yok yok şey üründen lan.
He he. Kanka sen bana öyle diyeceksin ona.
Oğlum. Bende yüz ping var.
Ama tutturamıyorum kanka. Öyle bir sıkıntımız var.
Ha at sıçrayı.
Sıçra yok ki. Aldım ben onu. Aldım. Ayıkladım. Ayık.
elli iki vurdu.
Kanka ayık. Ayık artık ya. Helal helal aldık kile. Enes adamsın. Kaç kanka.
Keseyim mi bunu?
Nasıl keseceksin? Kanka adam dört level. Aldın lan. Aldın gibi. Aldın gibi Enes. Enes mücadeleyi bırakma bak kim geliyor Enes.
Kanka aldın aldın. <laughs>
Enes bin, Enes bin hız ver. Enes bu Maserati yalnız.
Oo topa bak bizim. Ve hala buralarda.
Kanka devam. <laughs> Haza.
Helal.
Kanka vur vur. Buradan canımızı dolduralım.
Al mavi al mavi al.
Nerede biri mi bize mi geliyor Lucian? Vur kanka vur şuna vur.
Ben, <laughs> ben niye vurayım oğlum?
Kanka yüz vur şuna. Helal. Tamam arkadaşlar birazcık canımızı doldurmamız. Aha.
Hoş geldiniz. Merhaba. Bende Cleanse var lan.
Güzel atıyor.
Basayım da yanmayayım bari. Ne yapalım biz? Bahse atalım bence. Ne dersin Enes?
At at tamam alayım ben de.
Gidelim bir para yiyelim biraz arkadaşlar. Şuradan bir Kraken.
Ama bak bak Seraphine
Kan Kraken'i alıp keyfimize bakmak varken Enes'cim bizi strese sokma ya. Bir para harcayalım, bir gelelim ya. Gel. Kanka çaktırmadan Lucian'ı mı kestik? Botun arkaya uçsam ne yaparız? Şuraya bir gitsem mesela çaktırmadan.
deneyelim bakalım.
Gördüler gibi geliyor bana ama. Enes basıldık sanki ama.
Hemen şey.
Aha.
Ay, kestik kestik kestik.
Enes tak tak.
Aa, Egzel, egzel tutamıyorum. Çok uzun lan menzil.
Tak. Tak tak. Helal oğlum. Bu arada arkadaşlar zırh deşme Jinx'i zaten söylemişizdir.
İlk giriyor ya.
Bir daha söyleyelim. O da çok güçlü olur eminim. W fulllemeli biliyorsunuz bir build'imiz vardı. İstiyorsanız yazın yorumlarda. Full zırh deşme Jinx çekelim. O da sizin tamamen isteğinize bağlı. Şimdi şuradan ejderi bir alalım bence. Alev ejderi kanka, zararı yok yani. Vur al. Öyle bir ejder. Tak tak tak. Mide yardım gerekiyor diyor Zilean. Tabi Zilean'ın zorluk çekmesi çok normal. Lucian'a karşı oynuyor. Şimdi şuradan aha. Zilean bait'i koyan isim oldu ha. Jinx'de kill alan isim oldu. Roketle bile atak speed iki doksan. Roketle bile. E şimdi Zilean yardıma gelmeyecek mi? Gelecek. Gelecek. Misafir ağırlıyoruz botta. Gel bakalım. Şu ultiyi ben göndereyim. Bura koysun bu. Anın, ın, ın, ının. Şimdi Runan'ı aldık arkadaşlar.
M F mi öldü?
Hızlıca hiç hız, vakit hiçbir şey kaybetmeden hayalet dansçıya gitmemiz gerekiyor. Bir dakika bir inebilir miyim? Bir şey yapacağım. Ultiyi şuraya göndereceğim. Ha ben de bunun arkasına uçacağım.
M F, M F öldü. M F shutdown verdim.
Ah be oğlum çok havalı olacaktı. Ama biz de kule açacağız. Tabii artık akıllandık arkadaşlar. Kuleleri açıyoruz. Ama onlar da açıyor işte. Onlar da yani açacak arkadaşlar. Biz açıyorsak onlar da açacak yani kuleleri. O yüzden nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir ikişer ikişer tüm kuleleri açmak istiyorum açıkçası. Hani haritada rahat olursak işimiz çok kolay olur. Ama dört kişi olacağımız için kuleye daha az vuracağız. Bunu inşallah biliyorsunuzdur. Zilean'ın gitmesi lazım şu an. Bak Zilean gitti. Aslında barikat aldığımız için hasar yine azaldı tabi. Bu kuleyi açmamız gerekir. otuz vuruyoruz arkadaşlar. Gerçekten otuz vuruyoruz. Kuleyi alıp heyecanlanıp eşe koşacağım. Tak tak. Tak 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 tak. Kan koyduk base'e. Bir bakmamız lazım. Bottan yarmaya devam ediyorlar çünkü. Hızlıca bota gidelim. Hayalet dansçımız bitti.
Kanka dur.
Selamünaleyküm.
Ben bilemedim.
Kanka. Ronaldo'ya hız lazım. Tak. Hız geldi.
İnşallah kaçarsın. Ben bu arada roketle oynuyorum arkadaşlar.
Bulut bulut.
Daha hani minigun'la oynamıyorum. Roket hali bu. Minigun halini full saldırı hızı yaptığımda yapacağım. Şu anda roketle killleri toplayıp full build olmaya çalışıyorum. Yani Guinsoo'mu, Nashor'umu hepsini alayım. Ondan sonrasında full minigun'la oynayacağız.
Aha.
Yok cleanse'in.
Oha. Bende bu.
Ve tabi menzil yok. Onun da etkileri var.
Dedim ben de
Kanka bu her öldüğünde tudok tudok mu yazacak?
Evet. Uy ne oldu lan? Kule bende, kule bende.
Tak tak. Kanka he, kurtları tarıyor. Ölmüş lan bu. Şimdi şuradan arkadaşlar mid kulesini açmamız lazım kanka gel. Lulu şuraya ulti attım. Şuraya ulti attım Lulu. Lulu. Aa! Yapamadık. Benim Lulu'yu kurtarır mıyım?
Deri de hasar yetmedi abi.
Aa.
Ulti çizgi ultisi var.
Aa! Kanka. Zordu.
beş to dog yazmadı. Exhaust bastım.
Kanka o.
Evet.
Aha.
<laughs>
Tara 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 kanka. yedi elli.
yedi yedi elli.
Gol oldu. Şu an inanılmaz saldırı hızımız var. Kuleleri açmamız gerekiyor.
Bursa'dan gol sesi. Bursa'dan gol sesi var.
Harbiden gol sesi geliyor. Aha. Cleanse yokmuş.
Oo.
Cleanse yokmuş.
Tamam, çok iyi.
Zillion. Biz bu çarı boşuna almadık. Kuleye bak.
altı otuz beş. Hoş. Az önce yedi elliydi.
Bir tane mi? Bir tane tak W bir de. Ah be al, aldı lan.
Öldü lan. <laughs>
<laughs> Bu ne? Kanka dur maçı bitirmeyelim. F F atmasınlar sakın F F atmasınlar.
Evet.
Daha biz bir şey almadık doğru düzgün. Şimdi şuradan arkadaşlar Guinsoo alalım.
Nami gel, Nami beni de al Nami.
Tamam bir de şimdi Nashor alalım arkadaşlar. İşte şimdi minigun'la oynamaya çalışacağım. Aralarına flash atıp karakteri bırakacağım. Aynı anda beni peel'lamanız lazım. Zor ama yaparsınız bence. Ben gidiyorum.
Lan.
Ejderi kurtaracağım.
Bekle beni bekle.
sekiz on üç. Kanka buraya koşmalıyız.
sekiz sekiz otuz dokuz.
Buraya koşayım. Yok onu geçiyor. Onu kesin geçiyor. Aklının sonunu alalım.
Asıl nam ulti nam ulti nam ulti. Oy. Ne oldu oğlum?
Ne ara kestik?
<laughs> Ne hareket? Penta penta.
Dala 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 dala.
Ha, adam eş yok.
Bıdı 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 bıdı.
Eşi ben yüzden kesmiştim.
Kanka sekiz çok az. Yeni ejderleri gördün mü? Saldırı hızı veren ejder geliyor. Hep demiştim yıllardır.
Harbi mi?
Sonunda saldırı ve yetenek hızı veren bir ejder geliyor.
Bilmiyorum, bakmadım.
Bilmeyenler için onu da duyurayım. Vadide portal açıyor ejderin ruhu da. Base atalım. Mid'den yarıyor bunlar.
O midler midler.
Bunlar oyalayın yarıyorum taktiğini benimsemişler.
Bekle.
Kanka hadi oynadık. Tak.
on altmış altı.
on altmış altı. on altmış altı. İmpitör açalım ya.
Yani bir inhibitörü biz de açalım. Onlar ne yapıyorsa aynısını yapalım. Ama maçı bitirmeyeceğiz tabii ki. Tapta açalım gelin ya. Mid zaten kolay açılır.
Yok hayır, midi aç, midden çok rahat tutuyorlar.
Kule açalım. Kule açalım. İnhibitörü kırmasak bile kule kıralım birazcık. Adamlar baskı hissetsin. Böyle bitirmeye falan gelemesin. E şimdi bunun pasifi en güzel özellik bu arada arkadaşlar. Hız sınırlarını geçmenizi Jinx'in pasifi de sağlıyor. Ölümcül tempo gibi düşünün. Bakın şimdi. Kuleyi alınca saldırı hızıma çok dikkat edin. Kuleyi alıyorum önce. Allah umurumda değiller arkadaşlar.
sekiz dokuzu geçti. on sıfır dört.
Abi bir gitti. Lan Corki'ye bak. Corki'nin Lucian'a bak.
Kanka işte.
Dönemezsek.
Yani döndürmedi.
Dönemezsek. İnanılmaz. Dönüyorum ben. üç, iki. Kanka döndüm. Kanka döndüm. Böyle lose almak yok. Kanka bitireceğiz oyunu.
Biri
Bunlar tryhard geldi. Benim takımda doksan iki kill vardı.
olabilir işte, onlar da kazanmak istiyor.
Zilean ultisini alamadık mı?
Ah.
Zilean arkamızdaydı. Ölmüş Zilean. Şu an bitebilir oyun.
Neyse hepsi öldü. <laughs>
Kanka dönüştürün C C bir şey atın.
Abulat Lulu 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 Lulu. Lulu. Aa Lulu. Ya hayır.
Ya.
<laughs> Ya Lulu nerede abi?
<laughs> İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz oğlum. Bunlar niye böyle oluyor sürekli bizim her videomuzda?
Hadi Donatello.
People talking, let them hate. Brand new party.